Geliyorum. Her yerimiz ağrıyor ya. Geliyorum. Geliyorum. Kim o?
Cello Cello. Hayırdır oğlum, nereden geliyorsun böyle ya?
Ne?
Bu ne halin böyle ya?
Geçmiş olsun. Ne yapmışlar oğlum sana böyle ya?
Abi. Abi dövdüler ya amirim ya.
Seni dövmemişler, resmen seni haşat etmişler ya, bunlar çok kötü yapmışlar.
Evet. Evet.
Al bak sana bir şeyler aldım. Gerçi yolda birazını da yedik ama kusura bakma artık.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Anlat bakayım nasıl yaptılar, ne ettiler sana?
Vallahi orada duruyordum köşede işte.
Ee?
Duruyordum, malı satıyordum işte. Geldi bir tanesi buradan tuttu. Burada satamazsın dedi. Biz devrimciyiz dedi.
Şimdi sen dövünce devrim oldu ya. Seni bitirdiler, sen böyle oldun, devrimi mi yaptılar?
Adamlar bu mahallede biz varız, devrimciyiz. Biz uyuşturucu yozlaşmaya karşıyız diyorlar. Mücadele ediyoruz. Bundan kaynaklı burada uyuşturucu satamazsın. Cezayı keseceğiz dediler. İşte bu mahallede barındırmayacağız dediler sizleri. Uyuşturucu satıcıları barındırmayacağız.
Cello burada ceza kesmek neymiş biz onlara göstereceğiz.
Sağ ol reisim. Sağ ol reis.
Sana ne olmuş böyle, ne yapmışlar? Kolun?
Amirim dur.
Ne oldu, sen sadece dayak yedin, işkence mi yaptılar sana ya bunlar? Ne yaptılar sana?
Kolumu kırdılar, kafamı yaraladılar.
Gel uzat bakayım şu kafanı.
6-7 kişi dövdü.
İfade alacağız bakayım kafan sağlam mı? Gel buraya, buraya gel. Ne korkuyorsun ya? Ben vurmuyorum. Gel lan buraya. Şu hale bak, şu hale bak.
Ağrıyorum. Amirim ağrıyor.
Buralara da vurdular.
Tabii her yerim ağrıyor.
Yani şöyle şimdi seni dövenler var, bir de bunlara talimat verenler var.
Hmm.
Tabii.
Şimdi biz sana resimleri göstereceğiz. Sen tanıdıklarını göster. Tanımadıklarını da biz sana söyleyeceğiz bunların kim olduklarını. Onlar üzerine de ifade verirsen Biz onları da alacağız.
Tamam, bu arkadaşlarla ilgili sen güzel bir ifade vereceksin.
Veririm.
Böyle hazırlayacaksın kendini.
Beni bu hale getirenler hesap sormak istiyor.
Bu hale getirenler var, bir de getirmeyenler var.
Abi,
Bunların amirleri.
Bunlara emri verenler var.
Bir de bunların da kendi amirleri var. Biz hepsini böyle senin sayende böyle topyekün alacağız. Sen bize yardımcı olacaksın.
olur. Olur.
Biz de sana yardımcı olacağız. Bu bizim için büyük bir fırsat oldu.
Olurum olur.
Tamam mı?
Tamam olur.
Şimdi bak biz sana şu resimleri gösteriyoruz. Şurada.
Bak şimdi resimlerini göstereceğim. Sen buradan
Aynen.
Ben size şimdi bir şey söyleyeyim. Bir tane genç olan vardı genç.
teşhis edeceksin.
Bir de kadın vardı.
Dur şuraya telefona bak.
Bu gence kafayı takmış ya. Ha.
Telefona bak. Şu mu?
Ha bu genç olan şu işte bu.
Kadın da şu değil mi?
Bir de o kadın.
Şu.
Zaten en çok o genç o ikisi bağırdı. Onlar kışkırttı milleti üzerime. Ondan mahalleye döktü.
Peki şu ihtiyarı tanıyor musun? Şu.
İhtiyar tanımıyorum yok. Ama onun üzerine ifade veririm yani. O da hepsi orada
Bu talimatı bundan alıyorlar. Sen bunun üstüne de ifade verirsen.
veririm. Hepsine veririm. Yani siz ne derseniz, devletim ne derse
Bir de o bir tane bayan daha var. O kadın var. O kadını da göstersen.
Şu.
o kadın işte o kadın da bana vurdu işte.
O da vurdu sana.
O en çok o yaptı zaten.
Nerede, kafana mı vurdu o senin?
Kafama vurdu, bir de millete o çağırdı yani işte.
Çünkü topuk izi var kafanda da o yüzden dolayı.
Sen bizim dediklerimizi yap.
Peki şu
Yaparım.
Gerisine karışma.
vatandaş da var. Bununla ilgili de ifade verir misin biz senden rica etsek?
Veririm. Ben hepsine veririm. Siz ne dersiniz? Kimi gösterirsiniz? Yani gözü kapalı imza atarım yani. Hiç.
Tamam, ben hazırım diyorsun her türlü.
Hazırım yani. Ben bunlardan hesap sormasını istiyorum. Devletime güveniyorum.
Tamam arkadaş bu konularla ilgili senden ifade alacak. Ayrıyeten seninle konuşacak. Tamam mı?
Tamam tamam.
Bu prosedüre hiç uğraşmamıza gerek yok.
Gereken her...
Biz imzayı hazırlayalım, getirelim.
Aynen.
Tabii ben gereken ne varsa yaparım yani.
Altına imzasını atsın.
Hiç gözüm kapalı. Hiç görmeme gerek yok.
Şimdi operasyon olacak. Biz bunların hepsini alacağız.
Tamam olur.
İfade vereceğin zaman geliriz. Biz sana ne, kim hakkında ne ifade vereceğini hepsini söyleriz. Sen ona göre çıkar mahkemede ifade verirsin.
Gözün de mi ağrıyor Cello? Gözün de mi ağrıyor?
Tabii gözüm de ağrıyor. Gözüme şuraya çok kötü vurdular. Yumruk mumruk.
Yumruk mu vurdular, tekmeyle mi?
Yumruk yere yatıp dövdüler yani.
Vay şerefsizlere bak hele ya.
Vallahi bu hale getirdiler.
Ha.
Neredeyse linç etmişler abi.
Yok, linç etmemişler de ama istediklerini yapmışlar yani.
Ben ne gerekiyorsa yaparım yani. Adalete güveniyorum dedim.
Metin abi işler nasıl gidiyor ya?
İyi gidiyor, sağ olun.
Bir sorun yok değil mi abi?
Çok şükür bir şey yok.
Cemal abi nasıl gidiyor hayat?
Sağ olasın canım, iyidir. İdare ediyoruz vallahi. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Bizler deyiz, aynı mahalledeyiz abi. Geçen gün torbacı Cello vardı bir tane şerefsiz alçak.
He, biliyorum biliyorum.
Abi geçen gün duymuşsundur belki de mahallede torbacılık yapan Cello diye biri vardı.
Tanırım şeref.
Uyuşturucuyla savaş komiteleri bunu alıp cezalandırdı abi.
Ellerine sağlık.
Yani teşhir kampanyası zaten yürütülmüştü onunla ilgili. İnsanlara anlatmıştık, suçlarını anlatmıştık. Cezasını verdiler bu şerefsizin.
Çok iyi etmişsiniz. Elinize sağlık. Vurun kafasını alçağın. Onun öyle kafasını ben parçalamak istiyordum alçağın ya. Şerefsiz herif ya. Burada çoluğu çocuğu gençler hep zehirliyorlar.
Bununla ilgili mahallede bir toplantı yapmak istiyoruz. Yani bütün halkın katılımının olduğu, herkesin yapabileceği bir şeyler vardır bu konuda.
İyi olur, iyi olur. Böyle gel.
Sonuçta halkın kendisinin de katılması gerekiyor.
İyi olur.
Yani seni de görmek istiyoruz abi bu toplantıda.
Seve seve gelirim. Sağ olun, teşekkür ederiz bize bilgi verdiğiniz için.
Peki, peki abi. Bekliyoruz abi.
Bu toplantıya senin de katılmanı istiyoruz abi.
Tabii canım tabii, ne demek, gelirim tabii. Nereye istiyorsanız gelirim kardeşim. Bu alçaklarla her türlü yanınızdayım ben. Her türlü yanınızdayım bunlara karşı. Gelirim.
Eyvallah abi, sağ olasın. Ben o zaman toplantıdan önce haber veririm sana abi gününü.
Tamam canım tamam, söyleyin gelirim ben. Sorun yok, gelirim.
Tamamdır abi.
Mahalledeki çalışmalardan sonra bu cezalandırma eylemini yaptık abi. Bayağı etkili oldu. Geçen geziyorum mahallede, her gören çeviriyor işte Cello'yu cezalandırmışsınız böyle böyle sizin çocuklar yapmış falan, haberin var mı? Aferin oğlum, bravo evladım. Bayağı insanların tepkisi de iyi.
Tabii çok güzel oldu. Özellikle bu Emre'nin ölümünden sonra insanlarda bayağı bir öfke oluşmuştu. Bu tarz bir cezalandırma eylemi yapmamız çok yerinde oldu. Halkın tepkisi de çok güzel. Bu cezalandırmadan sonra insanlar geldi gitti, soruyorlar, ediyorlar.
Şey de var abi zaten. Biz hani dergiyle gidiyorduk, şeyle gidiyorduk, halka anlatıyoruz komiteleri, sen de görüyorsun çalışmalarda. Ama sonrasında insanlarda şey de oluşuyor yani. Evet çocuklar geliyor gidiyor ama hani çocuklar ne yapacak falan. Hani onlara bir türlü şey gösterememiştik biz birlik olursak torbacıları da boğarız, mafyayı da boğarız diye. Yani belki şeyleri devam edebiliriz. Eskisi gibi diğer mahallelerde vardı ya hani uyuşturucuya karşı devriyeler atılıyordu. Sopalı devriyeler olur, halkla devriyeler olur, yürüyüş olabilir. Yani tencere tava eylemi olabilir, yazılama, pankart hani daha fazla yükseltebiliriz bence. Sen daha iyi mahalleyi biliyorsun hani yardımcı oluruz biz de sana.
Tabii şimdi biz bu cezalandırmayı yaptık ama bu iş burada bitmiyor. Yani bir sürü insan var uyuşturucu satan. Bunların abileri var. Bunu işin bir de devlet boyutu var. Polis boyutu var.
Tamam, o da girmeli daha.
Yani polisin de bize yönelik bir şeyler olacaktır bundan sonra. Onu da göz ardı etmemek gerekir. Bu mücadeleyi daha çok halklaştırmak gerekir. O yüzden işte bu toplantıda ayrıntılı olarak konuşmak gerekir. Komiteler oluşturmak gerekir. Halkı, insanlarımızı bu işin içine daha böyle geniş bir şekilde katmak gerekir.
Şey yaparız abi ya, mahalle geniş ya. Şimdi mesela sizin evin alt sokağı, üst sokağı, sokak sokak ayırsak hangi sokaktan kim geliyor? Gelenlere diyelim ki her gelen kendi mahallesinde, kendi oturduğu sokaktan iki kişiyi getirsin. İki kişiyi getirsin, olayı da mahalleli biliyorken mesela bir şey bile izleyebiliriz. Haftaya mesela bir film örgütleyebiliriz mahallede. Yaz sineması diye. Ya bu da olabilir ama sokak sokak belirlersek bence daha kolay alırız. Mahalle geniş çünkü. Kontrol edemiyoruz. Sokak sokak belirleyelim. Sokak sokak kim geliyor? Kim gelirken kimi getiriyor? Her gelen iki kişi getirse zaten toplantı da artar. Biz olarız. Yani siz bunun çalışmasını yapabilirseniz bizim arkadaşlara da söyleriz.
Biz bunun çalışmalarına başladık zaten.
Dolaşırız yani.
Şu anda güzel de gidiyor. Bu toplantıda bazı kararlar almak ve hızlı bir şekilde harekete geçmek gerekir. Yani bu kararları uygulamak gerekir. İnsanları daha geniş bir şekilde bu mücadelenin içine katmak gerekir. Yani bu yöne doğru gitsek daha iyi olur bence.
Olur abi bakalım ben konuşayım. Yani olmadı yine toplantı öncesinde konuşuruz. Öyle bir haberleşiriz artık. Yani ben çok gelemiyorum bu ara ama haberleşiriz.
Yaparız.